Merhaba arkadaşlar. YouTube kanalım Oya ve Dantel Dünyası'na hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz videonun hemen altında abone ol kısmından kanalıma abone olabilirsiniz. Ayrıca lütfen oradaki zil işaretine dokunarak bildirimleri tüm olarak seçerseniz yüklediğim videolardan anında haberiniz olur. Kullandığınız cihazlara bildirim olarak gelir arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah her biriniz iyidir. İnşallah kimsenin hanesinde, yuvasında, sağlığında, sevdiklerinde sorun yoktur. Elhamdülillah, çok şükür bugünlerimize. Aslında bunun alt zeminini mesela yeşil, e, beyazla gidelim. Üzerine yeşil yaprak yaparak göstersek daha çok ortaya çıkardı. Çok güzel oldu. Buna benzer bir model var ama ben tamamen değiştirdim bu yaprak kısımlarını ve yaprağı kuruma yerini örümcek yaparak yaptım. Ve farklı bir tasarımla farklı bir tasarım oldu. Gözükmüyor. Yine modeller kendini göstermiyor. Gerçekten çok güzel oldu arkadaşlar. Kalıp gibi. Ütüyü basın bir kez. Bir daha ne eğilir, ne büyülür, ne ters döner. Öyle işte. Şimdi ilk önce şu birkaç tane aramızı gösterelim. Bir zincir çekiyorum, başına bir alıyorum. Hemen yandaki tığ battı girip iki iki çektim. bir, iki, üç, dört, beş zincir bu aradan girip kapattım. Araya bir zincir, başına bir alıp yandakine girdim. iki iki çektim. beş zincir aradan girdim ve kapattım. Araya bir zincir, başına bir alıp yandakine gir, iki iki çekelim. Bu şekilde ara noktamızı veriyoruz arkadaşlar. beş zincir aradan gir kapat. Araya bir zincir, başına bir alıp yandakine gir, iki iki çekelim. beş adet zincir aradan gir kapat. Bu benim için yeterli bir ara. Ben model amaçlı anlatım yapıyorum. Şimdi bir zincir çekip dönüş yaptım. Şöyle çok büyük değil, aşırı da küçük değil bir örümcek. Devamına aynı boyutta ikinci örümcek. Devamına aynı boyutta üçüncü örümcek. Bu şekilde üç tane üst üste örümceğim var. bir, iki, üç. bir, iki, üç pimpirimi bırakıp şu araya girip örümceklerimi kapattım. Bir zincir çektim, düz yüzüne döndüm. Şimdi ilk örümceğimin iki kanadına giriş yapıyorum. Burada biraz yakınlaştırayım.
Dönüş yaptıktan sonra bakın, İlk örümceğimin bu iki kanadına giriş yaptım. bir, iki, üç zincir çektim. Başına bir aldım, girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. Başına iki aldım, girdim. iki, iki, iki çektim. Başına iki alıp girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çektim. Son kez başını üç kez aldım ve girdim yuvaya. İkişer ikişer alıp çıkış yaptım. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Son trabzan arasından girip kapattım. beş tane sıkı iğnesi yapıp iniyorum. üç, dört ve beş. Altıncıyı yuva içerisinde girip sabitledim. bir, iki, üç ve dört zincir çektim. Araya ikinci örümceğimin iki kanadına dört zincirimi girip kapattım. bir, iki, üç zincir, başına bir alıp tekrar aynı noktaya girdim. Önce bir kez, sonra iki, sonra iki çektim. Başına iki aldım, girdim, iki, iki, iki çektim. Başına iki aldım, girdim, önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çektim. Son kez başına üç kez aldım, girdim, ikişer ikişer alıp çıkış yaptım ve beş adet zincir çekiyorum. beş adet zincirimi son trabzan arası girip kapattım. beş tane de sıkı iğnesi yaparak iniyorum. üç, dört, beş. Dibindeki yuvaya bir sıkı iğnesi yaparak sabitledim. Yine dört adet zincir çekiyorum. dört adet zincirimi devamındaki örümceğin iki kanadına giriş yaparak kapatıyorum. bir, iki, üç. Aynı işlemle üçüncü yaprağımı yapıyorum burada. Tekrar etmeme gerek yok arkadaşlar. İşlem aynı. Üçüncü yaprak. İki yaprağımızı nasıl yapmış isem aynı sayılarla üçüncü yaprağımı da tamamlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir, son trabzandan kapat. beş tane sık iğne yapalım. Son trabzanın üzerine. beş. Beşinci olmadı. Tekrar beş. Yuvaya girdim, sabitledim. Bakın bu şekildeyim. Bir zincir çektim. Buradaki trabzan arasına giriş yapıyorum aşağıdaki. Sık iğne ile kapatıyorum. Araya bir zincir, başına bir alıp yandakine giriyorum. iki, iki çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir, aradan gir, kapat. Araya bir zincir, başına bir alıp yandaki tığ battıya giriyorum. iki, iki çekiyorum.
beş zincir aradan girip kapatıyorum. Yani arkadaşlar burada şu ilk aranız kaçsa o arayı verdikten sonra yine bu işlemi yapıyorsunuz. Şimdi çiçek kısmına geçelim. Renkli ipimi aldım ve tığıma sabitledim. Bu arada iki yaprak arasında dört zincirli yuvalarımız var. Buraya giriş yapıyorum. Sabitliyorum. bir, iki, üç adet zincir çektim. Bu üç adet zincirin birinci trabzan. Başına bir aldım, girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. İkinci, üçüncü. Başına bir aldım, girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. dört ve beş. beş tane trabzan yaptım. altı adet zincir çekiyorum. altı adet zincirimi çektim. Dönüş yaptım. Buradan ilk trabzan tepesinde altı adet zincirimi kapattım. dört zincir çekiyorum şimdi. Şu ipimizi yatıralım bu ucundaki. dört zincir bu yaprağın tepesinde sabitliyorum. Dönüş yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Bu araya girip kapatıyorum. Araya bir zincir, başına iki alıp buradaki o altı zincirli yuvaya giriyorum. iki, iki, iki çekiyorum. beş zincir aradan gir kapat. Bu işlemi on kez yapıyorum. Başına iki aldım, girdim. iki, iki, iki çektim. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Bu aradan girdim, kapattım. üç oldu. Başına iki aldım, girdim. iki, iki, iki çektim. beş zincir bu aradan girdim, kapattım. Başına iki aldım, girdim, iki çektim, iki çektim, iki çektim. beş zincir aradan girdim, kapattım. Bu işlemi on tane olana kadar yapıyorum arkadaşlar. Bakın iki, dört, beş oldu. altıncıyı yapıyorum. yedi. Bir saymam gerekiyor şu an bunu. bir, iki, üç, dört, beş zincir aradan gir, kapat. iki, dört, altı, sekiz, on tane olmuş herhalde. iki, dört, altı, sekiz, dokuz olmuş. Sonuncuyu yapıyorum. Başına iki alıp girdim. iki, iki çektim.
beş zincir. Bu aradan girdim, kapattım. Şimdi bunu direkt bu yaprağın tepesinde sabitliyorum. Bir zincir çekiyorum. İpimi kırıyorum. Hemen buraya da aynı işlemi bir başlangıç kısmını göstereyim. Gerisini kamera arkası yapacağım. İpimi buradaki yine o dört zincirli araya sabitledim. üç zincir, buraya beş tane trabzan yapıyorum diğer yerde olduğu gibi arkadaşlar. üç. Başına bir alıp giriyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. dört ve beş. altı adet zincir. Dönüş yapıyorum. İlk trabzan tepesinde sabitliyorum. dört adet zincir. bir, iki, üç ve dört. Şimdi bu dört adet zinciri bu yaprağın tepesine tutturuyorum yine. Dönüş yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Bu aradan gir, kapat. İlk şeyimizi yaptık. Yine buraya girip burada olduğu gibi on tane doldurup sonuncu onuncu yapınca burada sabitleyip ipimi kırıyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada tutturdum. İpimizi kopardık ve temizledik geldik. İsterseniz yapmaya da bilirsiniz ama ben şu boşluğu kapatsın diye buraya bir pıtırcık koydum. Bakın. İsterseniz bu şekilde de kalabilir. Tercih sizin. Pıtırcığı nasıl yaptık? Hemen onu göstereyim. beş kez beş zincir çekip kapatıyorum. Nereye? Bakın burada üç tane bir, iki, üç yuva var. Ortadakine giriyorum. Bunun içerisine burayı yuva edinip sabitledim. beş zincir çektim. Girdim, kapattım. Bu bir. beş zincir çektim, girdim, kapattım. iki. Bu işlemi beş kez yapıyorum. üç, beş zincir çektim, kapattım. dört, beş. Bir de zincir çektim, ipimi kırdım. Bunları da temizleyeyim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kalıp gibi güzel bir model oldu. İnşallah anlatabildiğim anlaşılır bir anlatım olmuştur. Hepinize ama hepinize sonsuz teşekkür ederim. Beğenmişseniz alttaki videonun altındaki beğen tuşuna basarak bunu bana ifade edebilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Sevgiyle, hoşça ve dostça kalın canlar.